Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koçlar, Ay burcu koç olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o gün güzel gönlünüze göre olsun efendim. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çokça merak edilen bir konuyu tarot kartlarıyla birlikte inceleyeceğiz sevgili dostlar. Aklınızdaki kişi size geri dönecek mi? Buna bakacağız. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım lütfen. Net cevaplar için bireysel açılım almak önemli. Evet, siz de niyetinizi içinizden geçirerek kartların size verdiği mesajları alın sevgili güzel dostlar. Evet efendim, o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Hep beraber açılımımıza başlayalım efendim. Her zamanki gibi mevcut enerjilerinden başlayalım. Aklınızdaki kişi tam da şu anda an itibariyle nelerle uğraşıyor bir bakalım. Ondan sonra da sorumuzu soralım sevgili koçlar. Hadi bakalım, bismillah diyorum. Sizler için kartlarımı karıştırıyorum. Evet, aklınızdaki kişi mevcut enerjileri şu anda nelerle uğraşıyor? Tam da şu anda an itibariyle. Zamansız zamana bir açılım sevgili dostlar, abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm gönül dostlarıma niyetle. Hadi bakalım, bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin. Bakın, bir uzaklaşmayla geldi aklınızdaki kişi tam da şu anda an itibariyle efendim. Affetme kartı var. Detaylandıracağız sevgili dostlar. Aklınızdaki kişi ve maskede de efendim. Şöyle alayım kartlarımı. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, bireysel bir yıllık öngörü olur sevgili dostlar. Tarot açılımı olabilir. İlişki analiz isteyebilirsiniz. Bir ilişkiniz varsa, karşı tarafın da yükselenini biliyorsanız, sizin de yükseleniniz belliyse ilişki analizi de baktırabilirsiniz sevgili dostlar. 551 873 2073 nolu telefondan bilgi alabilir, bana ulaşabilirsiniz sevgili değerli dostlar. Evet, aklınızdaki kişinin bilinçaltıyla devam ediyoruz efendim. Şu anda mevcut enerjilerine bakıyoruz. Aklınızdaki kişi tam da şu anda an itibariyle nelerle uğraşıyor, hangi enerjilerde, buna bakıyoruz. Şimdi aklınızdaki kişi uzaklaşma kartıyla geldi. Sevgili koçlar, burada Bir iletişimin azaldığından bahsediyor bize aslında hayatında, kendi hayatında. İletişimin azaldığından, böyle soğuk ve mesafeli enerjilerin olduğundan, çevresindeki insanlarla çok fazla iletişim içinde halinde olmayan, hatta uzaklaşmayı tercih eden bir enerjisi var. Öte yandan eğer bu kişi evliyse ya da uzun soluklu bir ilişkisi varsa ya da ilişkisi varsa bir ayrılık da söz konusu olabilir tam da şu anda an itibariyle ya da ayrılmayı düşündüğü enerjilerde olabilir sevgili dostlar. Öte yandan bu kişinin affetmeyle ve affedilmeyle alakalı meseleleri olduğunu söylüyor kartımız bize. Bu ne demek? Şimdi sevgili dostlar, bu kişi vicdanen birisinden af dilemek istiyor aslına baktığımızda. Vicdanı bu kişi bunu söylüyor. Kendini affettirmesi gerektiğini, telafi etmesi gerektiği durumlar olduğundan bahsediyor bize bu kişi. Ya da kendisinin de tasvip etmediği olaylar yaşadıysa kendini de affetmeyle alakalı bir durum söz konusu olabilir efendim burada. Öte yandan bu kişi sevgili koçlar, bakın maske kartıyla geldi efendim. Bu kişi hakikati sakladığı enerjilerde. Bu ne demek Zübeyde Hanım derseniz, bu kişi gerçeklerle yüzleşmekten korkan bir kişi olabilir. Bu kişi kendine bile gerçekleri itiraf edemiyor olabilir. Öte yandan bu kişi planları olabilir, kendi gerçek düşüncelerini başkalarından saklıyor olabilir. Örneğin bu kişi sevgili dostlar çok mutsuzdur ama mutluluk pozları verir. Çok yüksek kahkahalar atar mesela çevresine. Bunun gibi alabilirsiniz efendim burayı. Öte yandan aslında bu kişinin hem kendisiyle alakalı hem de hayatıyla alakalı bir dönüşüm verdi bize kelebek kartıyla. Şimdi sevgili koçlar, bakın kelebek her zaman bize dönüşümden bahseder. Dönüşmemiz gerektiğinden bahseder aslında. Her şeye rağmen ya bu kişi dönüşüyor sevgili dostlar, ya hayatı dönüşüyor ya da kart şunu söylüyor bize. Artık bu kişinin dönüşmesi gerekiyor diyor. Kişiyi tanıyan sizsiniz. Lütfen herkes kendi hikayesine göre alsın. Yani şunu söylüyorsanız bu kişi değişmez. Ne olursa olsun bu kişi değişmez diyorsanız kart da aslında aynısını söylüyor sevgili dostlar. Eğer hayatında bir dönüşüm yoksa bu kişinin artık bunu yapması gerektiğinden bahsediyor. Çünkü burada bakın Mevcut kendi ruhsal enerjileri de zeytin dalı geldi affetme kartının altına sevgili dostlar. Yani bu kişi küs ayrı dargın olduğu birisi olabilir. Bununla barışmak istiyor olabilir. Kendi mevcut hayatında zaten iletişim sıkıntısı yaşıyor. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsak sevgili dostlar ilk önce kendi hayatımızı değiştirmeliyiz. Kendimizi değiştirmekten başlamalıyız. Kendimizi değiştirdikten sonra aslında bizim hayatımız şekillenmeye başlıyor sevgili değerli dostlar. Ama bunu fark ederiz, ama bunu fark etmeyiz. Eğer bunu bu kişi fark ettiyse şu anda bir değişim içerisinde olabilir. Ama hala farkında değilse evren ona, hayat ona ya da ilahi yaratıcı bu kişiye hadi diyor artık değişmen gerek. Bunu aslında vurguluyor, söylüyor hayatında. Evet, küs ayrı dargın olduğu birisinin olduğunu söyledik sevgili dostlar. Barış sağlamak istiyor. Yeniden başlangıç yapmak istiyor bu kişi. Orta yolu bulmak, telafi etmek istediği enerjilerde zaten burada da bakın af dilemek istiyor. Ama belirsizlikler var. Net olmayan durumlar var. Bu kişi kendi korkularıyla yüzleşmekten de korkuyor dedik burada. Ay kartı da bunu söyler. Hem de karşı tarafla yüzleşmekten korktuğu enerjilerde geldi sevgili koçlar. Evet efendim, bu kişi bir labirentin içinde gördüğünüz gibi burada bir labirentin içinde sevgili koçlar kendini kaybolmuş hissediyor. Bu kişi çıkmazda olduğunu hissediyor. Çıkarıyor arayıp da bulamadığı enerjilerde geldi sevgili koçlar. Ama bakın gerçek aşkım dediği birisi var bu kişinin efendim. Gerçek aşkım dediği o birisini çok merak ediyor. Bakın burada. Ölüyor merakından tabiri caizse. Ölüyor sevgili dostlar ve aklına takılan mevzu var bu konularla alakalı. Bunu öğrenmek istiyor. Ve bu öğrenmeyle alakalı da araştırmalar da yapıyor olabilir sevgili dostlar. Belki sizin haberiniz yok. Ama ortak tanıdıklarınız varsa, stok varsa, yani aklınıza bile gelmeyecek şeylerden sizi takip ediyor olabilir, stokluyor olabilir bu kişi sevgili koçlar. Yani aklımdaki, pardon, gerçek aşkım dediği kişiyle alakalı. Şimdi sizi soracağız sevgili koçlar. Mevcut enerjileri bu şekilde geldi aklınızdaki kişinin. Şimdi soralım bakalım. Pardon. Tarot destemize aklınızdaki kişi Size geri dönecek mi efendim? Tam da şu anda an itibariyle soruyorum. Siz de aklınızdaki kişiye odaklanın sevgili koçlar. Hep beraber açılımımıza başlayalım. Tam da şu anda an itibariyle. Hadi bakalım, Bismillah diyelim ve ilk kartımızı alalım efendim. Sizler için Azize kartıyla geldi bu kişi. Kupa Kralı var. Size geri dönecek mi? Buna bakıyoruz sevgili koçlar. Kupa sekizlimiz var. Ay kartını burada da verdi size. Şu kart gelmek istedi. Alalım efendim sizler için. İmparator var burada. Ve şeytan kartıyla geldi. Evet sevgili değerli koçlar, bu kişi Azize kartıyla geldi. Bir kere bu kişi sizinle alakalı çok altıncı hissinizin kuvvetli olduğunu, öte yandan böyle belki de spiritüel tarafınız var, hisleriniz çok kuvvetli olabilir. Ortak çocuğunuz varsa annelikle alakalı, çocuklarla alakalı bazı konular yaşıyor olabilirsiniz. Ya da yok Zübeyde Hanım diyorsanız sizin olabilir sevgili dostlar, siz annelikle, bayanlar için söylüyorum, annelikle alakalı durumlar mevzu bahis olabilir. Fakat burada genel baktığımızda sizin altıncı hissinizin çok kuvvetli olduğunu, her şeyi hissettiğinizi söyleyen bir kişi var sevgili dostlar burada. Öte yandan aranızda bazı sırlar olduğunu söylüyor. Yani bu sırlar açığa çıkmamış olabilir. Sizden hala bir şeyler saklıyor olabilir bu kişi sevgili dostlar. Zaten bu kişi duygularını da sizden saklıyor efendim şu anda. Bastırdığı enerjilerde geldi sevgili koçlar. Bu kişi kesinlikle duygularını sizden saklıyor. Halbuki duyguları var bu kişinin size karşı. Ve şundan bahsediyor. Duygularım olduğu halde gitmek zorunda kaldım. Belki sizi bıraktı, belki gitti. Mecburen gitmek zorunda kaldım dediği enerjilerde geldi kendisi. Bu şekilde geldi şu anda sevgili dostlar.
Öte yandan eğer bu kişiyle hala beraberseniz de duygusal mesafe girmiş olabilir şu anda araya sevgili dostlar. Ama duyguları var, sizden saklıyor efendim bu kişi. Ay kartıyla da belirsizliklerden bahsediyor. Yani bu kişi sizin ilişkinizle ya da sizinle alakalı konularda asla netlik kazandıramamış. Yani net bir şeyleri başaramamış, net size gelememiş. Hep böyle bir belirsizlik, hep böyle bir yarım bırakma şeklinde görünüyor burada. Belki de şüpheler de olabilir bunlar. Bu kişi şu anda size çok fazla tutku çalıştırıyor sevgili dostlar. İnanılmaz tutku çalıştırdığı enerjilerde. Bu kişi sevgili dostlar size gelir, gelmek istediği enerjilerde bu kişi kesinlikle. Sizinle bir arada olmak, gelmek istediği enerjilerde ama enerjiler çok yavaş sevgili dostlar. Sağlam adım atmak isteyen birisi var ama enerjiler çok yavaş dedi kartlar bize sevgili değerli koçlar. Peki şimdi beni bana anlat kartlarımdan abonelerime ve abone olacak olan canlarım için bu açılımın üstüne aklınızdaki kişiyle ilgili mesaj almak istiyorum efendim. Hadi bakalım, Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin. Affetmek için doğru zaman dedi. Bakın burada sizin de affetmeyle alakalı sıkıntınız varsa bu kart size, bu mesaj size sevgili koçlar. Bir kart daha aldım. İletişim kurma, haber alma isteğiniz çok fazlaymış sevgili dostlar. Belki bu kişiyi de işte ha aradı ha arayacak, ha bekledi ha bekleyecek, ha geldi gelecek gibi bekliyor olabilirsiniz. Bakın her zaman söylüyorum sevgili değerli dostlar. Efendim açılımımız bu şekilde geldi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak. Ama unutmayın ki tarot bir rehberdir. Asıl seçim ve yol sizin elinizdedir. Kolektife şifa olsun ama her zaman söylüyorum. Net cevaplar için bireysel danışmanlıklar çok önemli sevgili dostlar. Şimdi kolektifte bir sürü enerji var arkadaşlar. Siz ha geldi ha gelecek diye bekliyorsanız böyle ömür geçmez arkadaşlar. Burada kendinize de haksızlık yapmış oluyorsunuz. Ama siz net cevaplar almak için bir kereye de mahsus olsa bireysel danışmanlık aldığınızda cevaplar netleşecek. Yolunuzu ona göre belirleyebilirsiniz. Ne diyoruz? Tarot bir rehberdir arkadaşlar. Lütfen bunu aklımızdan çıkarmayalım efendim. Evet sevgili dostlar, yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili koçlar.